Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay, tek renk, tek sıra bir oya modeli göstereceğim. Böyle elinizde hemen bitsin, şuna da şöyle bir oya yapayım da hemen bitsin diyebileceğiniz bir yazma varsa ya da böyle veriyorlar bizlere, size de veriyorlardır kesin. Şunun kenarına bana bir oya yap, kenarı oyalı olsun diye verilen yazmalar oluyor. Onların kenarına böyle sizi yormayacak, yıpratmayacak oyalar arıyorsunuz biliyorum. Çünkü aynısı benim başıma da geliyor. İşte tam o yazmalara yapılabilecek hem çok güzel hem ip koparmadan ilerleyebileceğiniz bir model yapacağım şimdi size. Yazmamın rengi sanırım, çok da emin değilim. Cam göbeği diye geçiyor. Gerçekten emin değilim bu arada, yani sadece öyle aklımda kalmış. 369 numara ip kullanacağım. Kodları birebir aynı mı bilmiyorum ama bana aynı geldi. Oyayı yaparken de bakarsınız. Tığ olarak 21 numara tığ kullanacağım ve tığlamamda iki zincirle ben böyle biraz aralıklı tığlıyorum. Yazmamda Cenk marka. Cenk'in çok eski yazmalarından, zaten ince. Cenk önceden çok ince üretiyordu. Artık çok kalın üretiyor. Onları da tığlamakta zorlanıyoruz. Ama ince ürettikleri de bakın böyle hafif delikleniyordu. Şimdi oyamızın yapımına başlıyoruz. Öncesinde sizden küçük bir ricam var. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından kanalıma abone olmanızı istiyorum hanımlar. Evet, ipimi tığıma bakın sabitliyorum. Tığımı iki defa doladım. Trabzanla başlayacağız. Evet, tığ battıma girdim. 2 2 2 1 2 3 4 5 zincir çektim. 5 zincirimi aynı tığ battısına kapatıyorum. Bakın böyle bir tane dal oluşturduk. 1 2 3 4 5 zincir. 2 defa doladım. Aynı tığ battısından girdim. 2 2 2 tığımdan çıkardım. Bakın böyle iki tane kulak yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çevirdim şöyle bakın. Burada bakın şurada bir tane ilmek bende görünüyor. Bakalım sizde de görünüyorsa oraya bir batı verin. Ben şöyle kaydırıyorum bakın. Kaydırdım, içinden geçirdim. Bir zincir çektim, ön yüzü çevirdim. Buraya bir köprü yaptık. Şimdi 5 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 zincir. Hemen girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle kaydırıyorum biraz.
Girdim, kapattım. 5 tane sık iğne yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi hiçbir şey yapmadan 2 defa doladım. Sıradan sayıyorum. 1, 2 tığ battısı bırakıp üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi aynı tığ battıya kapattım. Tekrardan 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa doladım. Trabzan yapıyorum. 2, 2, 2. 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çevirdim tersini. Bakın şurada o kadar net görünüyor ki bir tane ilmek oluyor. Oraya battım. Yine bakın kaydırarak kapattım. Bir zincir çekip yine ön yüzü çevirdim. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. Şöyle kaydırdım yine. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha göstereyim. Bakın 2 defa doladım. Sıradan devam ediyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa doladım. Yine girdim. Üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çeviriyorum. Bakın çok net görünüyor burada batacağınız yer. Şöyle yine kaydırdım. Bir zincir çevirdim. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir. 5 zincirimi kapattım.
5 zincir, 5 zincirimi kapattım. 5 zincir, yine 5 zincirimi kapattım. Evet, 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5. Oyayı bitireceğiniz zaman da bakın buradasınız ya. Bitireceğiniz zaman mesela buraya gelmiş olduğunuzda buraya bağlayarak bitiriyorsunuz. Oya dümdüz bir şekilde oluşuyor. Evet, bakın bu da benim büyüttüğüm modelim. Bence çok güzel. Ben size bunların içine batmayın demedim ama batmayın. Yani şu kenarlara battık hep farkındaysanız. İçine battığınızda da bakın şöyle oluyor. Ben burada içlerine battım. Yani ilk başta yaparken bana güzel oluyor gibi göründü ama sonrasında çok böyle yayık mı diyeyim artık, açık mı diyeyim, yani orada kelime bulamadım ama çok böyle düzensiz göründü. Bakın mesela şu üçünde içlere battım. Sanki daha güzel olacağını düşünüp kesinlikle güzel olmadığına karar verdim. Sonrasında ise batmadım. Sanki daha düzgün durdu gibi. Zincirlerinizi düzenli çekin. Tığlamanız düzgün olsun. Yoksa bakın şu aradaki gibi çirkin durur. Yani aslında çok da önemli değil bu detaylar ama böyle çok böyle detaylı baktığınızda göze batıyor. Ama detaylı bakmadığınızda sıralı güzel bir model bence. Şu gerçekten istemeseniz de göze batıyor da. Burada neyi yanlış yapmışım bilemedim. Burada tığlama sıklığım çok geniş bakın. Muhtemelen alttaki tığlamadan. Yani buradan da şunu anlayabilirsiniz. <clears throat> Alttaki tığlamanız gerçekten çok güzel olmalı. Düzenli olmalı her şeyden önce. Bence yani bu sadece bu oya için geçerli değil. Bütün oyalarda alt tığlamanız eşit ve düzenli olmalı. Yoksa üstüne kurduğunuz oya birinde düzgün dururken ötekinde kötü durabilir. İşte bu tamamen alttan kaynaklanıyor. Yazmamın deliklenmiş olmasının sebebi de Cenk'in neredeyse 8 sene önceki yazmalarından bu. O zamanlar ince bir üretim yapıyordu. Şimdi dediğim gibi videonun başında da söyledim. Kalın üretiyor yazmalarını. Şimdikiler de çok zor tığlanıyor <laughs> gerçekten. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olup bildirim zillerini de aktif hale getirmeyi unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenileriniz ve yorumlarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.